Merhabalar arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün sizlere PlayStation 4 nasıl bağlanır televizyona onu göstereceğim. Şimdi ilk olarak HDMI kablomuzu alıyoruz. Şöyle şu güç kablosunu koydum şuraya. HDMI kablomuz şöyle göstereyim. Kutudan gümüş uçlu çıkıyor. Bende altın uçlu vardı, onu kullanıyorum. Sizde de altın uçlu varsa onu kullanın. Şimdi şurada arkadaşlar büyük ihtimal göremiyorsunuz. Şöyle. Bakın HDMI out yazıyor. Bakın yazı okunmayabilir. Okunuyor. HDMI out kısmına HDMI kabloyu takacağım şimdi. Evet. Hemen takıyorum. HDMI kablomuzu şöyle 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 bir ucunu buraya bağladık. Diğer ucu ise televizyondaki HDMI girişine girecek. Şimdi ikinci olarak güç kablomuz. Güç kablosu bildiğimiz priz yani. Xbox'ta bu çok kötü, bu adaptör falan var. Bir sürü sıkıntı var. Şu altta bir yer var, görüyorsunuz şurası. Oraya takacağım şimdi ben bunu. Bunu takmak iki el gerektirdiği için videoyu durduracağım. Evet, taktık. Şimdi hemen PlayStation'ımızı televizyonumuzun yanına götürüyoruz. Şimdi güç kablomuzu şöyle bir prize bağlıyoruz hemen şöyle takıyoruz prize. HDMI kablomuzu da şöyle kaldırabilirsem. Evet, HDMI kablomuzu da şöyle HDMI bir girişine bunu böyle ittiğimizde iki el gerektiriyor. Ben bunu bir takayım. Evet, oldu. Şimdi PlayStation açacağız. Şöyle biraz arkalara gitmek istiyorum. İtilmiyor. Neyse, şimdi PlayStation'a. Şimdi en önemli kısımlardan birine geliyoruz. Şimdi televizyonu açtık.
En işlek caddesi olan Abdi İpekçi Caddesi'nde iki ayrı düzenek halinde hazırlanmış binanın tespit
Evet. Açıldı. Şimdi televizyonu arkadaşlar. En büyük yapılan yanlışlardan biri bu. Hemen böyle PlayStation açık.
Sabah saatlerinde çöpleri toplamaya gelen belediye ekiplerince fark edilen polis ekiplerince etkisiz
Böyle olmaz. Televizyonunuzu HDMI moduna getireceksiniz. HDMI 1 moduna. Şöyle getirdiğinizde kumandadan HDMI moduna geçti. Şimdi PlayStation'ımızın gücü butonuna dokunduğumuzda evet, PlayStation gördüğünüz gibi açılıyor. Siz de böyle yapabilirsiniz. Siz de böyle yapmalısınız daha doğrusu. Çünkü tek yolu bu. Ya fotosensitif epilepsi ya da bilmem ne bilmem ne diyor. Şimdi bunun PS düğmesine basıyoruz. Okutuyoruz ve hemen giriyor. Yani DualShock'un şarjı az kalmış. Böyle arkadaşlar. PlayStation bağlama böyle. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.